Atina'nın unvanı, ipektendir yorganı. Üç yavrumu sorarsanız, balıkların kurbanı. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni.
Annem anlattı bana. Ee, savaş zamanında artık e, Yunanlılar kaçarken yani. Kaçarken o kızı görmüş, aşık olmuş Yunan askere.
Hı hı.
Sonra onu götür bir tür bir şekilde almış yanına götürmüş. Nasıl götürdüğünü bilmiyoruz yani. Zaten gırla gırla gittiler. Demek ki onlar kurtulmuş gitmişler. Aradan yıllar geçmiş. Üç tane çocuğu olmuş Nazik. Üç tane oğlu olmuş. Sonra bir Türk gemicisiyle tanışmış sahilde dolanırken. Türk gemicisi demiş, ben seni götürürüm kaç şeye, gizlice gel götüreyim. Kadın yine çocuklarıyla çıkmak zorunda kalmış evden. Çocuklar da küçükmüş herhalde. Gemiye almış Türk gemicisi. Sonra ne olmuş? Gemi artık gemici mi çocukları denize attı? Kadın kendimi attı, utandı. Yunan bebesi götürmeyeyim ülkeme diye. Çocukları denize atmışlar gelirken. Sonra kadın artık aylarca mı gezdi, yıllarca mı gezdi köyünü bulmak için. Köye geldiğinde üstü başı parçalanmış, bütün her yeri morarmış ve düşüp bayılmış köye geldiğinde. Sonra işte kendine gelmiş, başından geçenleri anlatmış. Üç tane çocuğum denizde demiş, balıklara yem attım demiş. <clears throat> Sonra babası kızını görünce hemen demiş, boynuzlu koçları yatırın demiş, Nazim geldi evine. Bir hafta yaşamış, sonra ölmüş. Geldiğinde zaten bitik tükenmiş haldeymişti, bir deri bir kemik haldeymişti.
Beşim var benim çamdan, yuvarlandı düştü damdan. Bey babası gelir Şam'dan. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni kuzum oy. Beşim var benim çamdan, Yuvarlandı düştü damdan, bey babası gelir Şam'dan. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni kuzum oy. Atina'nın unvanı ipektendir yorganı. Üç yavrumu sorarsanız, balıkların kurbanı. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni kuzum oy. Atina'nın unvanı ipektendir yorganı. Üç yavrumu sorarsanız, balıkların kurbanı. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni kuzum oy. Elimi attım denizlere, gidiyor yüze yüze. Atma anne bizi denize, götür bizi dedemize. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni kuzum oy. Elimi attım denizlere, gidiyor yüze yüze. Atma anne bizi denize, götür Bizi dedemize. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni kuzum oy. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni kuzum oy.
İstiklal Harbi'nde Türk hanımlarının, Türk kadınlarının çok büyük rolü var. Fakat bunu maalesef tarihçiler de genelde erkek olduğu için biraz saklıyorlar. Yani hep kahramanlıkları kendi üzerlerine alıyorlar. Kadınlara hiç söylemiyorlar, bahsetmiyorlar.
Bugünü yaşıyor. Bunu yaşamıyor. Eleştirirken de çıkıyor koca koca insanlar, televizyonlara çıkıyorlar.
Tamam, hiç kalmasın orada. Yere döktüğünden de toplattır, toplattır.
Bugünler o günü eleştiriyor.
Tam sen şey yap, beni ara.
Bugünden o günü eleştirmek gayet kolay. Tuzun kuru çünkü.
Şöyle niye yapmadılar, böyle niye yapmadılar?
Hayır, tuzun, tuzun çünkü kuru senin. Bir aç kal bakalım da bak bakalım bir gün.
Yapabildin mi ya?
Bir gün rahatsız oluyoruz da bir saat dayanamıyoruz buna. Bir gün açlığa dayanabiliyor muyuz? O insanlar yalın ayak, baş açık, aç susuz tepelerde, buralarda mücadele ediyorlar.
Tam biraz şey yaptır. Ha işte. Ha yer, yerdekilerini de toplattır hep.
Şimdi sen bugüne geliyorsun, oturuyorsun burada, oturduğun yerde koltuk güzel, yemek var, her şey var, her türlü imkanı var, her türlü iletişim imkanı var.
Orada kalmasın. Sadece kendi ihtiyacın kadar alırsın.
Oturuyorsun bugünden o günü eleştiriyorsun.
Yok, senin var mı?
Onun için bunlar çok önemli.
Duyardım onları dinlemekten. E keşke bunları bir teybe alsaydık zamanında. Babam ara ara torunlarına da anlatmaya başladı ama bizim kendimize göre işlerimiz vardı. Pek oturamıyordum yani. Babam işi bırakmış, iş bana kaldı o zaman.
Tavlada maalesef.
Kara tavuk kesildi, kan altından asıldı. Kürt kızının yüzünü gazeteye basıldı.
Ondan sonra da bu kızın üzerine bir türkü söylenmeye başlıyor. Nazik diyerekten.
Anam söylerdi.
Sen de biliyorsun bak.
Türküsünü bilmem de anam söylerdi.
Hikayeyi mi söylerdi?
Yo yo türküsünü Yunan almış götürmüş, e, gavur götürmüş bir komutanın.
Türküsünü söylerdi.
Kız kaçmış. Ee, kaçınca ne gibi olduğunu pek hatırımda kalmadı. Sonra annem e, şey Bediye Akartürk altmışlı yıllarda Yumurtamın Kurku Yok diye türküsüyle meşhurlaştı ya. O zaman annem derdi ki bu türkü Nazik'in türküsü derdi. Amanın nazik gülmemeleri nezik diyerek e, bu türkünün ma- şeysi buydu derdi. Başka bu türküsünü bilmiyorum ben de. Bu Nazik'in türküsü derdi. O zamanlar türküsü varmıştı yani senin anlattığın gibi.
Hiç kucağı bebesiz güzel karı gördü müydü? Gavurlar öylece götürürlermişti. O güzel kadınlar ellerine yüzlerine kara çalarlarmıştı. Birinin bebesini kucağına alır otururlarmıştı. Bebeleri ellemezmişti gavur Yunanlar. Gözleri kimi tutturursa onu alıp bastırırlarmış samanlıkta saçlıkta. Allah o günleri bir analarımız, babalarımız görmüş, ebelerimiz, dedelerimiz. Allah bizim yavrularımıza göstermesin.
İlk olarak köyünüzü Ayvalı köyünden.
Hah.
Dediğim gibi duydum.
Ayvalı'yla Yörme'den
Ayvalı'da Ayvalı'da e, Yunan kalmış, Yörme'de kalmış. Hala Yörme'de e, çok.
oralara, oralara gitmiş olsan da oralardan sorsan daha iyi.
Beşim var benim çamdan, yuvarlandı düştü damdan. Bey babası gelir Şam'dan. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni kuzum oy. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni kuzum oy. Atina'nın unvanı ipektendir yorganı. Üç yavrumu sorarsanız balıkların kurbanı. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni kuzum oy. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni kuzum oy. Elimi attım denizlere, gidiyor yüze yüze. Atma anne bizi denize, götür bizi dedemize. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni kuzum oy. Nenni nenni, nenni nenni, nenni nenni, nenni yavrum oy.